Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda size masa üstündeki klasörlerin aynı bu şekilde nasıl simgesini değiştirebilirsiniz bunları göstereceğim. Öncelikle bir tane ben klasör oluşturuyorum tabii sizlere göstermek için. Fakat siz olan klasörünüzden uygulayacaksınız bunları. Şu şekilde yeni bir tane klasör oluşturdum. İsmi vesaire hiçbir şey fark etmez. Bundan sonra tarayıcımızı açıyoruz ve buraya hani e, nasıl bir ikon istiyoruz onu yapacağız. Benim size göstereceğim site İcon İcons sitesi olacak. Çünkü burada genelde ben yani her şey burada var diyebilirim neredeyse. Ben buradan aldım. Ee, mesela ne olsun? Oyun klasörü yapacaksınız mesela. Buraya game yazalım direkt bu şekilde. Burada gördüğünüz üzere bir sürü şey var. İşte oyun kolları var. Xbox logosu var. İşte Minecraft logosu var vesaire. Burada bir sürü şey var. Ee, başka ne olabilir? Mesela benim yaptığım bir araba logosu istersin. Mesela Volkswagen yapalım. Bu şekilde Volkswagen logoları da çıkıyor. Hatta Volkswagen yapalım mesela. Bunu indireceğim ben. O yüzden tıkladım buna. Burada indirdiğiniz şeyin burada ikon olmasına dikkat edin. Bakın iko yazıyor. Bunun olmasına dikkat edin. Yani P N G, S V G veya I C N S indirirseniz olmaz arkadaşlar. O yüzden I C O'yu seçiyoruz buradan ve buradan en yüksek olabildiğince burada beş yüz on iki var mesela. Ben beş yüz on ikiyi indireceğim. Download I C O diyorum buna. Buradan yeni bir sekme açtı tabii. Your download shot falan filan diyor işte burada. İndiriliyor diyor yani. Gördüğünüz üzere inmiş zaten. Bunu aşağı aldım. Buradan hemen bunu aldım buraya. Burada gördüğünüz üzere hemen ikon dosyam burada. Mesela adını da işte ne yapalım? Volkswagen. Bu şekilde yan yana koydum. Sonra yeni klasöre sağ tıklıyorum arkadaşlar ve özellikler diyorum buradan. Buradan özelleştire geliyorum. Simge değiştire geliyorum. Göz at diyorum buradan da. Ve masa üstüne geliyorum. Buradan bakın burada Volkswagen nokta ico burada var. Çift tıkladım buraya. Tamam dedim. Uygula dedim. Tamam dedim. Burada gördüğünüz üzere geldi. Eğer gelmezse zaten F beş atarsanız bu şekilde gelecektir. Zaten tıkladığım, tıkladığım zaman da gördüğünüz üzere dosyadayım normalde. Bunun işte adını değiştirirsiniz. Mesela dediğim gibi oyunlar yaparsınız. Tabii bende var oyunlar. Ne olsun mesela? Evraklar yaptım bunu. Bu şekilde evraklar dosyam Volkswagen logolu oldu. Fakat şunu söyleyeyim, bu silmeyin arkadaşlar bu ikon dosyasını. Mesela gelin buradan sistem dosyalarının içine atın veya e, program files'e bir dosya açın, onun içine atın. Çünkü bunu sildiğiniz zaman bunun da logosu gider arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bugünkü videomda bu kadar olsun arkadaşlar. Bu siteyi bu arada açıklamaya da koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.